Merhaba arkadaşlar. İsim neydi?
Zeynep.
Bugün Zeyno'nun tragusunu deneyeceğiz. Zeyno. Gözlükleri ne kadar güzelmiş.
Teşekkür.
Bitti. Evet Zeyno. Acıdı mı?
Anlık.
Anladım. E, o kadar da olsun canım. Yani sonuçta geliyor. Okul bitti mi Zeyno?
Bitti. Bugün işte karneler alındı.
Ee, karne nasıl?
Takdir aldım.
Vallahi ben de hep e, sınıfta kalmamak için uğraşıyordum. <laughs> Şey diyeceğim bekledin değil mi?
Ben de hep takdir alırım.
<laughs> Zeyno bitti bu arada. Sadece topunu takıyorum.
Tamam.
E, yirmi dört saat duş yok.
Tamam.
Tamam mı? Üstüne yatmak yok. Darbelerden uzak duruyorsun. Öyle.
Teşekkürler.
Sağ olasın. Çak. Dur resim alacağım, bekle. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Bizi destekleyip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.